Rabbime binlerce kez şükürler olsun arkadaşlar. Bitirdiğim ürünleri göstereceğim. Bu benim için bir gurur tablosudur. Ve aşırı dürüst yorumlar yapacağım. Çünkü sadece 59 takipçisi olan bir kızım. Tabii ki de inandırıcı yorumlar yapacağım. İlk biten ürünüm bu Jove'un kaş sabitleyicisi. Bu arada bu videodan sonra Project Pan yükleyeceğim ve bu Project Pan'imdeydi. Öncelikle arkadaşlar ben bu üründen sonra hani bunu bitirdim. Project Pan videosunu çekmeden hani kaş sabitleyicisine ihtiyacım oldu. Çünkü kaşlarım malum yani sabitlenmek zorunda. Gittim Essence'ın kaş sabitleyicisini aldım. Onu bir videomda göstermiştim. Size şunu çok net söyleyebilirim ki bu ürün inanılmaz uygun fiyatlı bir ürün. Ve gerçekten bak bu ürünü kullandım mesela şu an hani Essence'ı. Hani kaşlarım katı katı ama bu ürün asla böyle bir yapıştırma etkisi asla bırakmıyor. Ve asla beyazlık yapmıyor. Ama fark ettim ki böyle çok güzel ayırarak tarıyor. Ama aplikatörünün büyük olması birazcık bir sıkıntı. Çünkü hani küçük değil ve şekil vermek için daha sıkıntılı. Ama bu kalıcı bir ürün değilmiş öncelikle. Hani bu gerçekten hiç oynatmadı ama bu ürün hani böyle sizi 3-4 saat götürür, fazlasına götürmez. Ama doğal duruyor. Hani doğal istiyorsanız fiyat performans yani. Hani paramın olmadığı bir zaman, almak istediğim zaman çok acilse kesinlikle alırım bu arada. Sonra Maybelline'in bu kapatıcısı. Ya bunun kadar hızlı biten bir ürün ben hayatımda asla görmedim ve ben bir şeyi değiştirmeyi sevmem. Özellikle hani görüntüsel olarak bir şeyi değiştirmeyi sevmediğim için ben bunun süngerini çıkarmadım ve süngerini çıkarmadığım için çok hızlı bittiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bir daha bu yüzden asla almam. Bundan sonra yani buna da bayağı bir laf söyledim. Sonra bundan sonra L'Oreal'in kapatıcısını kullandım ki hiç beğenmiyorum onu. Sonra bunun kapatıcılığının ona göre çok daha iyi olduğunu anladım. Fakat birazcık çizgilere doluyor. Ve çok hızlı bitiyor, anladım. Hani bu paraya bu asla. Belki, bakın belki zannetmiyorum. Favori kapatıcımı bulacağıma inanıyorum. Size de göstereceğim ama belki bir ihtimal süngerini çıkarıp kullanacağım şekilde belki alabilirim ama bilmiyorum. Sonrasında arkadaşlar kesinlikle kör alış yaptığım ki ben genellikle alışveriş yapmadan önce araştırmam. Param vardır, giderim ve alırım. Çünkü hani o şekilde daha çok seviyorum. Çok ihtiyacım olan bir ürün olması lazım. Bu Missha'dan Fix Me Makeup Fixer diye. Ben aslında bir sabitleyici sprey istiyorum. Çünkü daha önce sabitleyici sprey almamıştım. Ondan sonra gittim, bana bir ürün önerdi. 900 ya da 1000 lira küsür falan fiyatı var dedim. Çok pahalı. Hani bana daha uygun fiyatlı bir şey öner. Çünkü hani ben çok sık kullanacağımı düşünmüyorum. O da bana dedi ki gündelik kullanacağım. Yüzünü sıkınca çok ferahlatacak, parlatacak. Bir şey ister misin? Ben dedim ki tabii ki dedim. Arkadaşlar bu ürün muhteşem bir ürün. Bak bunu sık, tamam mı? Yüzün ışıl ışıl parlıyor ama böyle yağlanma ışıldaması değil. Bildiğin Yüzün ışıl ışıl parlıyor. Ve o kadar güzel bir ürün ki yani muhteşem. Hızlı da bitmedi bu arada. Her gün kullandım. Bakın her gün kullandım. Gayet de iyi gitti. Kokusu çok güzel ve yüzünde asla bir ağırlık bırakmıyor. Yani uçuyor gidiyormuş gibi hissediyorsun ama aslında orada parıltısını bıraktı. Simli falan değil bu arada. Hani bu sadece size parıltı bırakıyor. Makyaj sabitleyici konusunda bir yorum yapamayacağım. Çünkü hayatımda daha önce makyaj sabitleyicisi kullanmadım. Hani bu ona girer mi bilmiyorum. Make-up fixer olarak geçiyor ama ben bu üründen tekrardan alacağım bu arada. Sonrasında Like'ın bu allığı var. Arkadaşlar ben bu allığı bayağı bir önerdim. Rose Quartz rengi ve bitti. Hani sıyırdım, bitirdim. Bu çok güzel bir şeftali tonu. Bakın ben pastelin de bir şeftali tonunda bir allığını aldım. O da videolarımda var. Onun kendiliğinden parlaklığı, simleri belirgin ve onun rengi gerçekten turuncu ama çok güzel. Hani çok aşırı turuncu değil ama rose gold'umsu turuncu. Ama bu renk şu an gösteremiyorum size ama bir şey söylemek istiyorum. İnanılmaz tatlış ve yumuşak tonlu bir şeftali tonu. Hani bunun yakışmayacağı bir tane bile insan olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten çok güzel bir ürün. Bu tekrardan alınır. Çok doğal ve gerçekten çok güzel. Hani bu Rose Quartz rengi bakın 513. Buna bir bakın, tamam mı? Bunu kesinlikle düşünün. Ve son olarak bu ürün. Bakın bunun bitmedi ama ben bitti sayıyorum çünkü bu kadar kaldı ve hani bu benim için büyük bir gurur olduğundan dolayı hani bunu sık paylaşmak istedim bu üründe. Bu Yves Rocher'in bu balmı. Bunun kokusu, dudaktaki yapısı, duruşu çok güzel ama hızlı bitiyor. Yani nemlendirme olarak mükemmel bir nemlendirici değil ama dudak komboları için, anlık dudak dolgunluğu için gerçekten çok güzel. Aşırı problematik bir dudağınız yoksa bence gayet iyi. Fakat bunda anlamadığım bir şey var. Çok hızlı eriyip bitti arkadaşlar. Bir noktadan sonra çok hızlı kullanıyorsun ve çok hızlı bitiyormuş gibi hissediyorum. Şimdi ben bunun kırmızı renklisini kullanıyorum. Project Pan'de gayet iyi gidiyor gördüğünüz gibi. Bir ürünüm daha var, pardon. <laughs> Bu Maybelline Lash Sensational zaten hani öldü artık. Hani yok oldu benimle beraber. Ya ben bunu seviyorum. Ben bu stok yaptığım çok nadir bir, yani yaklaşık 2-2,5 yıldır bunu kullanıyorum. Hani bir paket daha var, o da bitti. Arkadaşlar birazcık yeni bir şey istiyorum. Çok güzel. Üstüne çok konuşulacak bir şey yok. Akma yapmıyor. Çok güzel kıvırıyor falan ama yeni bir şeyler denemek istiyorum. Birazcık sıkıldım. Birazcık yenilik. Hani anladım. Hani ömür boyu aynı şeyi kullanmak istemiyorum. Sizin önerileriniz varsa açığım. Şimdilik bu kadar. Öptüm.